Birinci konuşmacı olarak Çimse İş Sendikamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Divan, değerli delegeler, kıymetli konuklar, basınımızın güzide temsilcileri, 60 yıllık emek çınarı Türkiye Çimse Sendikası adına sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emek ve alın terinin teminatı olan Türk İşimizin 24. Genel Kurulu'nu hayırlara vesile olmasını diliyorum. Orta Asya'dan Avrupa'ya uzanan binlerce yıllık tarihiyle milletimiz 100 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Cumhuriyetimizi kurmuş, aziz milletimize modern çağın kapılarını açmıştır. Coğrafya kaderdir sözü her devirde söylenmiştir. Her dönemde de güncelliğini korumuştur. Biz de bu sözden yola çıkarak diyoruz ki, bizim kaderimizde hürriyet, bağımsızlık vardır. Bizim kaderimizde boyun eğmek yoktur. Bu millet kendi tarihini kendi yazar, ne kimseye harita çizdirir ne de al bayrağı gökten indirir. Şairin ifadesiyle destanlar yazıldı zalime karşı, mazlumun duası kapladı arşı, uğrunda yazıldı İstiklal Marşı, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Bu inançla şuurla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, bizleri bu cennet vatanı emanet eden ecdadımızı hürmetle yad ediyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını gururla kutluyorum. Emekçiler olarak şunu çok iyi biliyoruz ki, Cumhuriyet emektir, Cumhuriyet alın teridir, Cumhuriyet hürriyettir, fazilettir, Cumhuriyet Türk iştir, Türkiye'dir.
İşte başkan, işte sendika, işte başkan.
İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika!
Sayın Başkan, kıymetli delegeler, geçtiğimiz 100 yıl bizlere millet bilincimizin, devlet şuurumuzun, cumhuriyet olgumuzun ne kadar önemli olduğunu açık bir şekilde gösterdi. Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana dünyada ve coğrafyamızda yaşananlar Orta Doğu'nun kan gölüne dönüşmesini, vatanımıza içeriden ve dışarıdan yapılan her türlü saldırı elde ettiğimiz kavramların nedenli önemli olduğunu ispat etmiştir. İkinci yüzyılda parolamız Türkiye yüzyılıdır. Hedefimiz bu kavramların içini doldurmak ve geliştirmektir. Karakterimiz olan bağımsızlığımızı koruyacağız. Batı'nın 1000 yıllık planı hiç değişmeden de devam ediyor. Irak'ta, Suriye'de ve son olarak da İsrail'de uygulanan devlet terörü Filistinli mazlumların hali gözümüzün önündedir. Hastane bombalamak, çocuk öldürmek tarihte görülmemiş bir vahşettir. İsrail insanlık suçu işlemektedir. ABD ve Avrupa Haçlı Seferi vaziyetini de almıştır. Gazze için yapılan savaş yığınağı bunların karakterini göstermektedir. Filistin'de yaşananları kabul etmiyoruz ve şiddetle de kınıyoruz. İsrail'in ve destekçilerini uluslararası hukuka da davet ediyoruz. Atamızın dediği gibi yurtta barış, dünyada barış diyoruz. Elimizden gelen çabayı da göstereceğiz. Büyük Orta Doğu Projesi diye topraklarımızda gözü olanlara tarihe bakın. Haçlı seferlerinin akıbetine bakın. 1000 yıldır bu toprakları kimseye çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz. İstiklal şairimizin dediği gibi vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Nazım Başkan nerede? Biz oradayız. Nazım Başkan nerede? Biz oradayız. Nazım Başkan nerede? Biz oradayız.
Sayın Başkan, kıymetli delegeler, böylesi bir dünya konjonktüründe ülke ve millet olarak güçlü bir iradeye sahip olmalıyız.
Ekonomide, sanayide, savunmada potansiyelimizi büyüterek artırmalıyız. Bunları yapmak için önce sivil bir anayasadan başlamalıyız. Darbe zihniyeti bu ülkeye her seferinde zarar vermiştir. Her alanda özgürlüklerin önünü açacak, gelişime ve değişime öncülük edecek, bütünleyici, kapsayıcı bir sivil anayasayı birlikte yapmamız gerekiyor. Mevcut anayasa miladını doldurmuştur. Bölgesel ve küresel güç yolunda emin adımlarla ilerleyen Türkiye için bir prangadır. Bu prangadan kurtulmalıyız. Mevcut anayasa sendikalaşmanın önünde de en büyük engeldir. Bizler ne kadar çalışıp çabalasak da örgütlenme faaliyetlerimiz hukuk karşısında çaresiz kalmaktadır. Bu durum işçiye, işverene, ülkeye zarar vermektedir. 21. yüzyılın Türkiye'sine yakışmamaktadır. Bu sebeple Türk İş camiası yeni anayasa çalışması ve müzakeresine hazırdır. Çünkü Türk İş bu ülkenin mayasıyla mayalanmış, yiğitleriyle güçlenmiş önemli bir denge unsurudur. Türk İş yerlidir, Türk İş millidir.
Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız.
Bunu en son 6 Şubat'ta gördük. 100 yılın felaketinde Türkiye'nin en büyük sivil toplum gücü olarak tavrımızı ortaya koyduk. Enkazın altına girdik, üstünde çalıştık. Türk İş bu felakette yerli ve milli olduğunu bir kez daha gösterdi. Ülkemizi ve milletimizi ilgilendiren konularda bundan sonra da inandığımız ilkeler uğrunda yolumuza devam edeceğiz. Sayın Başkan, kıymetli delegeler, yıllardır gündemden düşmeyen konu kıdem tazminatı. Bu konuda geri adım atmadan aynı şeyleri söyledik. Yine söylüyoruz. Kıdem tazminatı kırmızı çizgimizdir.
Kıdeme uzanan eller kırılsın. Kıdeme uzanan eller kırılsın. Kıdeme uzanan eller kırılsın.
Hiçbir hak kaybını kabul etmiyoruz. İyileştirmeler, geliştirmeler yapılacaksa buyurun konuşalım. Fon gibi sihirli kelimelerle söze başlarsanız biz orada yokuz. Olmadık, olmayacağız. Türk İş'in başta genel başkanı, Başkanlar Kurulu bu işin karşısındadır. İster masalarda, ister meydanlarda, isterseniz sosyal mecralarda kıdem tazminatınızı derken aklınıza ilk gelen şey Türk İş olsun. Bir kez daha düşünün çünkü biz çok düşündük. Çizgimizin rengi kırmızı, haberiniz olsun.
Sayın Başkan, kıymetli delegeler, Türk İş olarak önemli mücadelemiz vergi konusudur. Bu ülkede ücret dengesizliğinin, gelir adaletsizliğinin yegane sebebi vergi sistemindeki adaletsizliktir. Emekçiler çok vergi veriyor dedik. Gelirimize oranla bu vergiler çok fazla dedik. Ocak ayında almış olduğumuz maaş yıl sonunda yok oluyor dedik. Başkasından alınmayan vergiler bizim sırtımıza yükleniyor dedik. Kimseye de dinletemedik. Son günlerde sosyal medyada ateşlenen olaylar nerelere geldi? Milyarlarca vergi kaçıranlar, kara parayı aklayıp devleti dolandıranlar, üstüne bir de utanmadan milletin gözüne sokanlar devletin adaletli kollarından kaçamadı. Bizim devletimiz büyüktür. Adaletimiz geç de olsa tecelli eder. Gücüne ve adaletine inandığımız devletimizden adaletli bir vergi sistemi kurulmasını, herkesin gelirine oranla vergi ödediği, vergi dilimlerinin tekrar düzenlendiği, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alındığı, verginin ekmek ile peynirden değil, mücevher ve yatlardan alındığı, vergi kaçırmanın mümkün olmadığı adaletli bir sistemi kurmak bu ülkenin huzur ve refahı için şarttır.
Çimse İş seninle gurur duyuyor. Çimse İş seninle gurur duyuyor. Çimse İş seninle gurur duyuyor.
Sayın Başkan, süreniz doldu. Bir iki dakika daha konuşabilirsiniz.
Sayın Başkanım, sizin hoşgörünüze ve siz de bizim pirimiz olduğunuzdan dolayı konuşan Türkiye için sağ olun.
Elbette, elbette. Bir iki dakika doldu. Bir iki dakika daha konuşma müsamahamız var.
Mevcut sistem zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapmaktadır.
Buyurun.
Biz bu durumu kabul etmiyoruz. Adaletli bir sistemi kurulana kadar da müzakere ve mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Vergi adaleti kadar da önemli bir konu da gelir adaletidir. Başta asgari ücret olmak üzere tüm ücretlerde çalışana ailesiyle birlikte yetecek ücret talep ediyoruz. Ücretin enflasyona yenik düşmesini istemiyoruz. TÜİK'in açıkladığı rakamlara da inanmıyoruz. Kurumların birbirini yalanladığı rakamlara elbette inanmayacağız. Enflasyon sepeti temel ihtiyaçlar dışında %75'i lüks tüketim kalemleri. Pazarın, marketin rakamlarına göre geçim enflasyonu hesaplanıp ona göre de zam istiyoruz.
Asgari ücret siyaset malzemesi yapılmasını istemiyoruz. Bizim asgari ücretli çalışanımız yok ama asgari ücret dengelerin kurulduğu bir parametredir. Bu ücret popülasyona kurban edemezsiniz. Ülkenin ücret dengesini bozarsınız. Unutmayın ki gelir adaletsizliği huzursuzluk çıkarır, bizden söylemesi. Sayın Başkan, değerli delegeler, bankaların ekonomide egemen olduğu promosyon konusunu gündeme getirdiler. Bankalar bu işi açık artırmaya çıkardı. Alanlar memnun fakat alamayanlar da haklı şikayetleri var. Türk İş olarak promosyon konusunun kanun ve güvence altına alınmasını, bir standarda bağlanarak işverenlerin kaderine bırakılmasını istemiyoruz.
İşte başlar, işte sendika.
Sayın Başkan,
Başkanım toparlar mısın?
toparlıyorum başkan.
Lütfen.
Sayın Başkan, değerli delegeler, kurulduğu günden bu yana ülkesi ve milleti için çalışan Türk İş, yaptığı son çalışmalarla dünya çapında ses getirmiştir. Temmuz 2023'te Türk Devletleri Sendikal Teşkilatı'nın kurulmasına öncülük etmiştir. Kritik bir zamanda Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde tüm dünyaya önemli bir mesaj vermiştir. Merkezi Ankara, Başkanı Ergün Atalay'ın olan Türk Devletleri Sendikalar Teşkilatı'nın ülkemize, milletimize, tüm Türk dünyasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Uzun yıllardır Ankara'nın kalbinde bulunan Türk İş Genel Merkezi bugün ihtiyaca cevap verememektedir. Hedefleri büyük, ufku ülke sınırlarını aşan Türk İşçi Hareketi'ne yeni bir genel merkez kazandırma kararını büyük bir sevinçle karşılıyoruz. Ergün Başkanımızdan gelecek nesillere miras olacak, tüm emekçilere ve insanlığa hayırlı hizmetler sunacak bu mabet şimdiden Türk İşçi Hareketi'ne hayırlı uğurlu olsun diyor.
Başkanım toparlar.
Toparlıyorum başkanım. 71 yıldır emek ve alın terini temsil eden, hem kendi isminde hem de bağlı sendikalarında Türkiye ismini barındıran, ülke ve milletine ait olduğunu net bir şekilde ortaya koyan Türk İş'imizin 24. olağan kurulunu gerçekleştiriyoruz. Türk İş, Türkiye'nin her köşesinden insanları bir araya getiren, emek ve alın terini buluşturan, üreten Türkiye'nin iş gücünü oluşturan eşsiz bir mozaiktir. Başta bizler olmak üzere tüm Türkiye, Türk İş'in kıymetini bilmelidir. Türk İş milletindir, Türk İş Türkiye'nindir. Sayın Başkan, Sayın Başkan, değerli kıymetler, örgütlü gücümüzün her geçen gün arttığı, ücrette, vergide, yargıda adaletin sağlandığı, Emek ve alın terinin hakkının alındığı, gençlerin gelecek umudunu kaybetmediği bir Türkiye, zulüm ve gözyaşların son bulduğu, çocukların ölmediği bir dünya hayaliyle sözlerime son veriyorum.
Bizi çok aşıyoruz. Lütfen toparlar mısınız?
Genel kurulun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Hep görevimiz var.